İyi günler sevgili takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere içi bol malzemeli, ıspanaklı, muhteşem bir midye börek tarifiyle geldim. Hemen tarifine geçelim. Hemen öncelikle sosumuzu hazırlayalım. 200 mililitrelik bir su bardağı yoğurdun sulu kısmından aldık. Hemen üzerine bir adet yumurtamızı ilave ediyoruz. Silme bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Ve 125 mililitre bir çay bardağı sıvı yağımızı alalım. Sosumuzun bütün malzemelerini ekledikten sonra bir çırpıcı yardımıyla homojenize olacak bir şekilde sosumuzu pürüzsüz olana kadar güzelce çırpalım. Ben sosumu çırptım. Sosumu kenara alıp yufkacıdan aldığım incecik ve tazecik güzel yufkalarım. Hemen onları masama açıp böreğimizin yapımına geçelim. Öncelikle ilk yufkamı alıp masama güzelce açıyorum. Sosumuzdan fırça yardımıyla yufkamızın üzerine bir güzel gezdirelim. Yufkamızı çok fazla ıslatmayalım arkadaşlar. Çok fazla ıslatırsak, sosumuzu bol sürersek çok fazla yumuşak olur. Hamurlaşmaya engel olabilirsiniz, hamurlaşmaya neden olabilirsiniz. Normal bir şekilde ıslatırsanız böreğiniz mükemmel bir börek olur ve çıtır çıtır olur. Bunu buradan sizinle paylaşmak istedim. Ben sosumu sürdüm. Sosumu kenara alıp bir rulet yardımıyla yufkamı önce ikiye kesiyorum. Sonra 4 eşit parçaya bölüyorum. Geniş kısımdan orta kestiğimiz orta bölüme 3 köşeye doğru yufkalarımızı bir güzel büzüştürüyoruz. Alt uçlarını da üst üste koyup şekil vermeye hazırlıyoruz. Benim kameram biraz bugün yamuk çekmiş arkadaşlar. Tam yufkayı alamamışım. Gördüğünüz gibi alt uçlarını üst üste bindirip hemen Ispanağımı hazırlamıştım arkadaşlar. Benim ıspanağım buzluktan çıkardım. Hazırlama kısmını onun için gösteremedim. Ben her kış yaza çıkarken ıspanaklar ucuz olduğu zaman yapar yapar derin dondurucuma atıyorum. Böyle lazım olduğunda da içim her zaman için hazır olur. Bu pratik bir bilgidir sizlere. Ben onun için ıspanağımı buzluktan çıkardım, akşamdan çözdürdüm. Elimde pratik oldu. İç sosum hazır olmuş olduğu için yufkamı alıp hemen bir börek yaptım. Hemen ucuna koyduğumuz içleri dolu dolu birer kaşık koyduk. Kenarlarından ıspanağın üzerine kapatıp sarıyoruz. Gördüğünüz gibi muhteşem bir börek oldu arkadaşlar. Diğer yufkamıza da aynı işlemi yapalım. 5 çaylarınıza, kahvaltılarınıza, misafirlerinize çıkarabileceğiniz harika bir porsiyonluk börek. Yapın, deneyin. Bilenler biliyordur, bilmeyenler için biz bu videoları daha çok çekiyoruz. Birçok gencimiz de bunlardan faydalandığını biliyorum. Evet arkadaşlar, o kadar güzel oldu ki anlatamam size. Yapın, deneyin. Sevdiklerinizle paylaşın inşallah. Yine aynı işlemi yapıyoruz. İki kıyıdan ıspanaklarımızın üstünü yufkayla bir güzel kapatıyoruz. Çok sıkmadan arkadaşlar, güzel bir şekilde, normal bir şekilde sarıyoruz böreğimizi. Ben son yufkamı da hazırladım aynı şekilde. Diğer yanda yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime diziyorum. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilginiz varsa bunu da benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Beni her nerelerden, hangi şehirden, hangi il, hangi ilçe izliyorsanız bana bunu da yazarsanız nerelerden izlendiğimi bilmek beni gerçekten mutlu edecektir. Ben son yufkamı da sarıyorum. Hemen tepsime alıp gördüğünüz gibi arkadaşlar tepsimi doldurdum. Kalan sosumun üzerine yarım şişe maden suyu ilave ediyorum. Maden suyumu ilave etmemdeki sebep böreklerimizin daha da çıtır çıtır olmasını sağlayacaktır. Hemen böreklerimin üzerine fırçayla aralarına girecek şekilde yavaş yavaş güzelce sürelim.
Arkadaşlar bu böreği yapıp küçük bir tepsiyle buzdolabında dondurup daha sonra tek tek alıp saklama kabında saklayıp misafirleriniz geldiğinde elinizin altında pratik olacak bir börek tarifi de. Bunu böyle de yapabilirsiniz. Ben sosumu sürdüm. Üzerlerine kavrulmuş susam serpiyorum. Bu sizin arzunuza kalmış. Susam olabilir, çörek otu olabilir veya hiçbir şey serpmemiş de olabilirsiniz. Diğer yandan 180 derece açtığım alt üst fanlı ayarda fırınım ısınıyor. Hemen fırınıma götürüyorum böreğimi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar o kadar güzel kızarıyor ki muhteşem bir börek oldu. Benim böreğim fırından çıktı. Hemen üzerine bir mutfak beziyle kapatıp 10 dakika dinlenmeye alalım. 10 dakikadır dinlendiğim böreğimi açtım. Sizlere içi dokusunu da göstereyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Siz böreğimin güzelliğini izlerken ben videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk, bereket nasip etsin. Rabbim hanenizden huzuru ve bereketi eksik etmesin. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zilini açarsanız paylaştıklarımdan ilk önce siz haberdar olacaksınız. Veya tariflerimi beğeniyorsanız sevdiğiniz arkadaşlarla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi böreklerim harika arkadaşlar. Çok güzel oldu. Hepinize afiyet olsun. Allah'a emanet olun.